Faaliyete başladığımız 2006 yılından bugüne 5 kız, 4 erkek, 2 apart, toplam 11 şubemizle İstanbul'un en merkezi noktalarında siz değerli öğrencilerimize ev sahipliği yapıyoruz. Sabiha Hanım Öğrenci Yurtları'nda güler yüzlü ve deneyimli personellerimiz sizlere sıcak bir aile ortamı yaratmayı amaçlıyor. Yüksek güvenlikli binalarımızda ücretsiz olarak 24 saat sıcak su, içme suyu, sınırsız internet erişimi, televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi bulunmaktadır. 1, 2, 3, 4 ve 6 kişilik konforlu odaların yanı sıra dinlenme ve spor salonları, teras ve bahçe kullanımı ve en önemlisi sessiz etüt odalarıyla öğrencilik hayatınızı keyifle geçirebilirsiniz. Ayrıca kalıcı dostluklara imza atmanıza katkıda bulunacak sosyal etkinlikler gerçekleştirmekteyiz. Huzur, güven, konfor, hızlı iletişim, samimiyet, kolay ulaşım için Sabiha Hanım öğrenci yurtlarımıza bekliyoruz.